Sorumuzda çemberin denklemi isteniyor. Merkezi 3,2. MP'nin yarıçapı olduğunu görüyoruz. P noktası çember yayı üzerinde olduğundan. O halde çember denklemi x eksi apsis 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı 2'nin karesi eşittir r kare. 6'nın karesinden 36'dır. Cevap D seçeneği. Çemberin merkezinin koordinatları toplamı kaçtır? Çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare, merkezi a virgül b. Dikkat edilirse eksi a eksi 7 oldu. Eksi a eksi 7 ise a'sı 7. Eksi b'nin de 4'e eşit olduğunu görüyoruz. Eksi b 4 ise b'si yani merkez ordinatı eksi 4'tür. O halde koordinatlar toplamı 7 artı eksi 4'ten 3'e eşit. Cevap D seçeneği. Sorumuzda çemberin denklemi isteniyor. X ekseninde teğet olduğunu görüyoruz. Merkezden teğete indik. Burası dik olur. M noktasının apsisinin eksi 6. Ordinatta bakın y ekseni dik mi inilmiş. Buranın da 4 olduğunu gördük. Ordinatı 4 ise burası 4 birim. Oluşan dikdörtgenden bakın burası 4 olur. Burası aynı zamanda yarıçapıdır. Yarıçap da 4 birim. O halde denklemi x eksi merkezin apsisi eksi 6'nın karesi artı y eksi merkezin ordinatı 4'ün karesi eşittir r kare. 4'ün karesi. Buradan x artı 6'nın karesi artı y eksi 4'ün karesinin 16'ya eşit olduğunu gördük. Cevap E seçeneği. Çemberin merkezinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Çember denklemimiz x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. Burada eksi a eksi 2'ye eşitse a buradan 2 olur. Eksi b 0 eşit bakın. Çünkü y karenin yanında bir şey yok. Eksi b 0 ise b de buradan 0'dır. Merkezi 2'ye 0. Cevap A seçeneği. Merkezi eksi 3'e 3 olup orijinden geçen çemberin denklemi isteniyor. Yani çember çizecek olursak merkezi eksi 3'e 3. Ve bu çember orijinden geçiyor. Yani orijin çember yayı üzerindeki bir nokta olur. Şurası 0'a 0. O halde M'den O'ya birleştirirsek O noktası çember yayı üzerinde olduğundan çizdiğimiz doğru yarıçaptır. İki nokta arası uzaklık formülünü uygularsak R'nin karesi eşittir apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi. Buradan R kare 18 eşittir. Çember denklemimiz ise x eksi merkezin apsisi eksi 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı 3'ün karesi eşittir r kareydir. R kare bakın 18 olarak bulduk. Burası x artı 3 olur. Bu durumda çember denklemi x artı 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 18. Cevap C seçeneği.
Merkezi eksi 3,5, yarıçapı da 2 kök 2 olan çemberin denklemi isteniyor. Çember denklemi x eksi merkezin apsisi eksi 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı 5'in karesi eşittir r kare. R'si 2 kök 2 ise bunun karesini alacağız. Bu durumda x artı 3'ün karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 2 kök 2'nin karesinden 8. Cevap B seçeneği. Yarıçapı 4 birim. Analitik düzlemde ikinci bölgede eksenlere teğet olan çember denklemi isteniyor. Bunun için x ve y eksenini oluşturalım. Her iki eksene de teğet olacak. Bakın her iki eksende teğet olacak şekilde çember çizecek olursak x eksenine ve y eksenine teğet oldu. Merkezden teğet noktalara indiğimizde dik oluyordu. Buralar bakın dik olup yarıçapı 4 birimse buralar 4'er birim. Bu durumda O merkezin apsisi eksi 4 olur. Çünkü oluşan karede buralarda 4'er birim olur. İkinci bölgede olduğu için apsis negatif. Ordinatta bakın 4 birim. Burası 4'tür. O halde çember denklemi x eksi merkezin apsisi eksi 4'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı 4'ün karesi eşittir r kare, yani 4'ün karesi. Eksi eksi burası artı oldu. X artı 4'ün karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir 16'dır. Cevap A seçeneği. Sorumuzun çözümü için x ve y eksenlerini çizecek olursak. Çemberin merkezinin koordinatları eksi 3'e 4. Eksi 3'e 4 noktası ikinci bölgede bir nokta. Apsisi eksi 3. Ordinatı 4 olan bir nokta, bakın burası. Burası M merkezi. Çemberimiz x eksenine teğetmiş. X eksenine teğetse bakın bu şekilde bir çember olacak. X eksenine teğet olan çemberimizi çizecek olursak. Bizden ise denklem isteniyor. Burada merkezden teğet noktaya indiğimizde dik oluyordu. Oluşan dikdörtgene baktığımızda bu açılar 90 derece ise burası 4 birimse oluşan dikdörtgenden burası 4 olur. Merkezden teğet indiğimizde dikte çizdiğimiz doğruda bakın burada yarıçapı olduğunu görüyoruz. Yani yarıçapı 4'tür. O halde çember denklemi x eksi merkezin apsisi eksi 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı 4'ün karesi eşittir r kare. R'sini 4 olarak bulduk. Buradan x artı 3'ün karesi artı y eksi 4'ün karesi eşit 16'dır. Cevap E seçeneği. Sorumuzun çözümü için x ve y eksenlerini çizelim. Burası y ekseni. Burası da x ekseni olmak üzere. Çemberin merkezi 3'e eksi 2, apsis 3, ordinat eksi 2 ise bu nokta 4. bölgede bir noktadır. Bakın burası merkezimizin koordinatı olsun. 3'e eksi 2. Çemberimiz y eşit eksi 6 doğrusuna teğetmiş. Y eşit eksi 6, y eksenine dik olan ve y'yi eksi 6'da kesen doğru. Bakın burada bir doğrudur.
Y eşit eksi 6 doğrusu. Y eksenine dik ve y'yi eksi 6 noktasında kesiyor. Çemberimiz ise bu doğruya teğet. O halde bu doğruya teğet bir çember çizelim. Bakın bu şekilde bir çember çizecek olursak. Burada merkezden teğet noktaya indiğimizde dik oluyordu. Teğet indik. Bakın burası 90 derecedir. Bu durumda merkezden çizdiğimiz doğrunun yarıçap olduğunu görüyoruz. M noktasının ordinatı eksi 2 ise burası eksi 2. Doğrunun y ekseni kestiği noktada eksi 6 idi. Aradaki uzaklık bakın burası 4 birim olup oluşan dikdörtgenden burası da 4, yani yarıçap buradan 4 eşittir. Bu durumda çember denklemi x eksi merkezin apsisi 3'ün karesi artı y eksi merkezin ordinatı eksi 2'nin karesi eşittir. Yarıçap 4 ise 4'ün karesine x eksi 3'ün karesi artı y artı 2'nin karesi eşittir 16 olduğunu görürüz. Cevap E seçeneği. Merkezi orijin K noktasından geçen çember denklemi hangisidir? Merkezi orijin ise bu merkezi çember. Merkezi çember denklemi x kare artı y kare eşittir r karedir. K noktasından geçiyor ise K noktası çember üzerinde, yani denklemi sağlar. O halde noktayı yerine yazarak burada r'yi bulalım. X yerine 3 yazdık. Y yerine de eksi 2 yazarsak buradan 9 artı 4'ten r kare 13 olur. O halde çember denklemi x kare artı y kare eşittir r kare. R kare 13 olarak bulduk. Cevap B seçeneği. Merkezi 2'ye eksi 3 olup 3x artı 4y eksi 14 eşit 0 doğrusunda teğet çemberin denklemi isteniyor. Çemberimiz bu olsun. Çemberimiz doğruya teğetmiş. O halde bu çembere teğet bir doğru çizersek bu doğrumuzda sorumuzda ifade edilen 3x artı 4y eksi 14 eşit 0 doğrusu olsun. Çemberimizin merkezi bakın 2 eksi 3 noktası. Denklemi bulmak için yarıçap bulacağız. Bu noktada çemberin doğruya teğet olduğu nokta T noktası ise merkezden teğet inelim. Merkezden teğet indiğimizde dik oluyordu. Burası 90 derece. Aynı zamanda çizdiğimiz bu doğru çemberin yarıçapıdır. Noktanın doğruya olan uzaklığını bulursak buradan yarıçap elde etmiş oluruz. Noktanın doğruya uzaklığını bulmak için noktayı doğru denkleminde yerine yazarız. Mutlak değer içerisinde 3 çarpı x gördüğümüz yere 2 artı 4 çarpı y gördüğümüz yere eksi 3. Eksi 14. Mutlak değeri kapattık bakın. Bölü kök içerisinde x ile y'nin katsayılarının kareler toplamıydı. X ve y'nin katsayıları 3'e 4. Buradan paydanın 5 olduğunu görüyoruz. Yukarı bakacak olursak eksi 12, eksi 14, eksi 26. 6 ile toplarsak eksi 20. Mutlak değer dışarısında 20 çıkıp 5'e bölersek yarıçap 4 olur. Bu durumda çember denklemi x eksi 2'nin karesi artı y eksi merkez ordinatı yani eksi 3'ün karesi eşittir 4'ün karesidir. Cevap C seçeneği.
Sorumuzda taralı bölgenin alanı isteniyor. Çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşit r kare olduğundan eksi a 0 eşit. Çünkü x karenin yanında bir şey yok. Bu durumda a'sı 0. Eksi b eksi 2 kök 3 ise b'si de 2 kök 3 olur. Merkezin koordinatları 0'a 2 kök 3. Burası merkezimiz olsun. 0'a 2 kök 3. Burası 2 kök 3 birim olup bu aynı zamanda bakın yarıçaptır. Burası da 2 kök 3 olur. Doğrumuza bakarsak eğimi y yalnızken x'in katsayısı kök 3 bölü 3. Eğim, eğim açısının tanjantıydı. Tanjantı kök 3 bölü 3 olan açısı 30 derecedir. Eğim açısı OB ile x ekseni arasındaki bakın bu açı burası 30. Eksenler dik kesiştiğinden buraya ise 60 derece kalır. Burada merkezden D ve C noktalarına çizersek bunların her birisi de yine yarıçap olup birbirine eşit olur. Bunlar bakın her birisi yarıçap. Burası da 2 kök 3. Burada MOD ikizkenar üçgen oldu. İkizkenarları gören taban açıları eşit olacağından bunlar da 60'ar derece. Bakın burası da 60 olur. Yani burada bir eşkenar üçgen. Aynı şekilde MAC de yine ikizkenar üçgen olduğundan burası 60 derece, burası da 60. Burada da bir eşkenar üçgen oluştu. Araya da yine 180'i tamamlarsak 60 derecelik bir açı kalır. Taralı alanı bulmak için büyük üçgenin AOB'nin eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Burası da 60 derece. Eşkenar üçgenden içerideki MAC, MOD eşkenar üçgenlerine artı M merkezde CD yaylı daire dilim alanını çıkarırız. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarı A ise A kare kök 3 bölü 4'tü. AOB eşkenar üçgenin bir kenarı 4 kök 3 ise 4 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4 bu üçgenin alanı. Bu üçgenden MAC ve MOD eşkenar üçgenlerin alanlarını çıkaralım. Bir kenarı 2 kök 3 ise bunlardan birisinin alanı 2 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4. İkisi de birbirine eşit bakın çünkü kenarlar eşit. 2 ile çarpalım. Artı daire dilim alanını çıkarsak merkez açısı 60 derece. 60 bölü 360 çarpı pi r kare. R'si de 2 kök 3, 2 kök 3'ün karesi. Buradan 4 kök 3'ün karesi 48, 4'e böldüğümüzde burası bakın 12 kök 3 yaptı. 2 kök 3'ün karesi 12. 4'e böldük 3. 2 ile çarparsak burası 6 kök 3 artı. Sadeleştirdik. Bakın burası 6 yapar. 2 kök 3'ün karesi 12. 6 ile sadeleştirirse burası 2 pi'dir. 12 kök 3'ten 6 kök 3 çıkarttık. 6 kök 3 eksi 2 pi. Cevap A seçeneği.